Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir İngilizce ifadeler dersinde tekrar birlikteyiz. You nailed it. You nailed it. Başardın. Give me five. Give me five. Çak bir beşlik. I cannot make out the meaning of this word. I cannot make out the meaning of this word. Burada make out bir şeyin anlamını çıkarmak, anlamını anlamak yani. Bu kelimenin anlamını çıkaramıyorum. YOLO güzel bir kısaltmadır arkadaşlar. YOLO bu şekilde okunur. YOLO, you only live once demektir. Yani aman bir daha mı geleceğiz dünyaya anlamına gelmektedir. You only live once. Filmlerde özellikle bu ifadeyi, bu kısaltmayı bu şekilde YOLO derler. Burada anlayacağımız ifade aman bir daha mı dünyaya geleceğiz şeklinde bir anlam olacak arkadaşlar. The kids came in their mother's tow. The kids came in their mother's tow. In tow birinin peşine takılmak demektir arkadaşlar. Yani burada çocuklar annelerinin peşine takılıp geldiler. As you wish. As you wish. Nasıl istersen. I am on leave. I am on leave. İzne ayrıldım, izinliyim. It doesn't matter. It doesn't matter. Önemli değil. Every cloud has a silver lining. Every cloud has a silver lining. Her şeyde bir hayır vardır. Tamamen deyimsel bir ifadedir arkadaşlar. I must work hard to make up for lost time. I must work hard to make up for lost time. Make up for bir şeyi telafi etmek demektir arkadaşlar. Kayıp zamanı telafi etmek için çok çalışmalıyım. Evet arkadaşlar, bugünkü ifadelerimizi burada sonlandırıyoruz. Benimle birlikte bu şekilde bir tekrar etmeniz arkadaşlar bunların kalıcı olmasını sağlayacaktır. Bir de konuşmalarınızda bunları kullanmaya çalışırsanız bu ifadeleri daha da öğrenmiş, pekiştirmiş olursunuz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.